Arkadaşlar bugün Don't Press T button, yani butona basınca çok kötü bir şeyler oluyor. Öyle arkadaşım, bir dakika ya. Arkadaşım dur bir dakika. Ekranı düzelteceğim. Tamam. Tamam, play play. Biz şuradan başladık. Tabii ben tabletimi şu an kastığı için bu böyle gösteriyor, yoksa böyle mi? Ha evet, ben tabletim kasmış. Abi neden butona bastınız? Ben de basacağım. Hayır. Parayı ben alacağım. Bir. Aa. E ben kesemedim onları. Pislikler. Da çok güzel. Aa. Arkadaşım. Siz çok yanlış yapıyorsunuz. He, alttakilere bak. Ölenler buraya geliyormuş. Değil mi arkadaşlar? Bu benim neymiş? Ha, play play. Biz şey yaptık yanlışlıkla ya. Ya burada tamam. <coughs> Hayır, butona ben basacağım. Nerede lan butonu bulamadım daha. Hii, bulanın eli yanar. Ya bana yok yangın söndürme şeyi yok. Ben tıklayacağım, ben tıklayacağım, ben tıkladım, ben tıkladım. Ben tıkladım. Bu adam üstüne çıktı düğmede tıkladı. Ah ah. Düğmeye tıklamanın sonucu. Tamam. Aa! Ne alıyoruz var ya ölürken de. Arkadaşım. Bak ben hesaplıyorum. Şu an buraya bomba düştü. Düğmeye bir daha bastım. Tam değişti. Bunu biliyorum. Düğme yok. Aa! Düğmeyi bulun hemen bana. Düğmeyi gördüm. Kim bastı lan? Ben parayı aldım. Kızın elinde ateş var. Ne yaptım lan ben? <coughs> Ne bu ya?
Şu parayı da alayım. Aa, alamadım. Şu elmasa koşayım. Elmas yok mu lan? Daha. Bunun amacını öğrenemedim de ben. Burada mı ölüyorsun? Yok. Vay be. Şu havada ölenlerin şeyi oldu. Şu içeri gireyim de. on para toplayacağız. Ne değiştirdiniz oğlum? Ne güzel oynuyorduk. İlan ben de değiştiriyor. Bu da değiştiriyor. Ha, böyle vuracağım. Böyle vuracağım. Böyle. Tamam, ne yapıyorsun şimdi? Aa. Aa. Üstüme iyilik sağlık. Eyvahlar olsun. Arkadaşlar. Bir dakika. İstediğim yere kendim böyle top koyabiliyor muyum? Ama ben burada şeyde kaldım. Kendimi şuradan hemen öldüreyim. Çünkü kafayı yedim. Evet. Heh, Allah'tan buradayız yani, yoksa kafayı yiyorum. Lan yavaş öküzler. Lan yukarıdan ne geldi lan? Abi düğmeye dokunan patladılar. Ben cesaretliyim. Dokundum lan. Evet, hiçbir şey olmadı. Aa! Aa! Kız elime de verdi. Ben de onu geri verdim. Salak patladı ya. <laughs> Ses diğerine bakalım. Düğmeye basıyorum arkadaşlar. Ama bir şey olmuyor. Allah Allah. Herkes patlıyor. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, ee, ben de dört, üç, al şunu kızım, iki, bir. <laughs> Oha, son saniye verdi. <laughs> Arkadaşım bu ne arkadaşım? Abi neden ben de?
<laughs> Ama ben. <laughs> Ama ben. Burada birisinin kızının para var ya. Kızım bana ver o parayı. Bana ver lan, Robux alırım ne güzel. Şunlara bak ya, patlıyorlar. Ben tıklayacağım bu düğmeye. Ben tıkladım. Şapkam yüzünden tıklayamadım ben. Ben tıklayamadım. Aa! Şu araya ne güzel giriyordum ya. Ama ben de oraya yukarı çıkmak istiyorum oğlum. Ha, çıkabiliyorum. Aa, bitmiş. Bitmiş. Lan oğlum zehrin içine girdi lan. Hii, herkes çok şişko, bazıları ip ince, bazıları şişko. Lan ben şişko oldum. Aa arkadaşım bu ne? Ah ah şişko şey vücudumla nereye gideyim ben? Ama çok şişko oluyor. <laughs> Bu ne lan? Sakın düğmeye dokunma, çok güzel bir oyunmuşlar. Arkadaşlar siz de bu oyunu adını öğrenmek istiyorsanız açıklamaya bakın, tamam mı? Okey. Hayır. Ben basacağım, ben basacağım. Hep güzel şeyler geliyor. <gasps> Ne abi kurtarın beni. <laughs> Devam etmek istiyorum. Hayır, üst katta kilitli kalmak istemiyorum. Aa, yaşasın. Zaten bitmiş. Bastım gitti. <gasps> Ona... Oha! <laughs> Bu ne? <laughs> Gökten yağmur yerine köpek yağıyor. Aman Allah'ım. Bakın ben atlattım. Bu salak öldü ya. <laughs> Şurada para toplayayım. Herkes ölmüş. Hayır, düğmeye ben tıklamak istiyordum. Ben tıkladım. Eh, eh, bu zor. <laughs> Lan biz nereye girdik? Gel abiler beni takip edin, bak onlara abi. Yoksa ölürsünüz. Değilsiniz. Lan. Gelin lan şu karanlık yere gitmeye var mısınız arkadaşım? Hiç karanlık değilmiş. <gasps> Ay ben nasıl öldüm?
Onlar şu anda herkes orada. Ben de yine tıklayabilirim. Şöyle düğmenin üstüne çıkarsam acaba nasıl şey yapacaklar, tıklayacaklar. Kenardan tıklarlar. Siz de benim gibi tuzağa düştünüz abi. Oha lan, herkes neden böyle? Lan bunun yüzün tipin ha saçıymış. Ah yine köpek yağmuru. Lan niye düğmeye dokundun lan? Dokunacağım ben. <gasps> Neden hep aynı şeyler geliyor? Neden hiç değişmiyor? <gasps> Yazık bana. Allah'ım ya. Arkadaşım. Bu ne? Of. Abi evet. Oha. Evet. Evet. Burası. Bunu hep istiyorumdur. Bana sıkmayın ne olur oğlum. Sıktım lan, adam öldü lan. Buz oldu lan. Salak buz oldu harbi ya. <laughs> Güzel sıktım ama. Burası neresi lan? Burada ölüyor muyuz lan? Aa, aa, sıkma lütfen sıkma. Abi sıkma. Kazandım. Orada benim ismim çıktı. Gördünüz mü? Ben yine bunu anlatacağım. Burada. Şöyle biraz geri çekileyim. <laughs> Çok komik görünüyor. Abi şunun arkasına geçin. Heh, bitti zaten. Ben tıklamak istiyorum. Tık. Burası neresi? Şu iki, bir, şimdi bir şey olacak. Kesin havadan bir şeyler düşecek.
Görmek istiyor musun?
Lan?
Ne yapıyorsun lan?
Masa atıyor havaya. Ee, ben böyle kaldım. <gasps> Yere düştüm. <laughs> Yere düşünce ölüm yok diye ne demek için? Lan neden masaları yere atıyorlar ki?
Arkadaş. Şuradan çıkmalıyız. <laughs> dört saat içerisinde buradan çıkacağım. üç, iki, bir. Şimdi bir, iki, üç, four. Hadi be. Hadi. Düğmeye onlar tıkladı. Abi tıklamadınız mı? Ha, tıklamışlar. Aynı şey. Ben bu sefer bunları takip ederim.
Aynı şey mi?
Evet abi. Evet abi. Böyle bir tane böyle bir şey olmuştu. Ben burada ölmüştüm. Hiç kimseyi takip etmedim. Hayır abi orada ölüyor, ben biliyorum. Git ölecek, öleceksin. Ha döndü akıllı. Ben gittim buralara. Oha buranın içine girildi mi? Adam yok oldu. Abi. Bu buradaymış, beni bekliyormuş. Teşekkürler. He, sonra ne oluyor? E, gösterdin her yeri yani. Arkadaşım, nereye gidiyorsun? Ne? Oha adam nerelere biliyor lan? Tabi adam da onu da bilmiyoruz ama belki kadındır falan. Aa, tamam biz ayrılalım. Yolun... Bak buraya gidiyorsun ya. Ölüyoruz. Aa üstte adım çıktı, kazandım.
Elmas.
Bu son elimiz. Hii. Ana. Amanın basma ya, gelmez. Hep buralara düşüyor. Ve ben de oralara geldim. Hemen düğmeye basın ben. Ben basacaktım. Neyse arkadaşlar. Video ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Aboneyseniz de bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.